Selam, kanalıma hoş geldin. Bugün seninle beraber uygun fiyatlı ürünleri keşfediyorum üç adlı videoyu çekeceğiz. Eğer hazırsan ben çok heyecanlıyım. Bir an önce videoya geçmek istiyorum. Videonun uzunluğu on on beş dakika kadar olur diye tahmin ediyorum. Sen çayını kahveni al gel, beraber burada belki bir iki tık da sohbet ederiz. Ürünlerimizi inceleyelim. Bakalım güzel ürünler mi keşfetmişiz, kötü ürünler mi keşfetmişiz? Beraber görelim. Eğer hazırsan hadi videoya geçelim.
Ride till I can't no more.
I got the horses in the back. Horse stock is attached.
Evet, e, inceleyeceğimiz üç tane ürün var. Bu ürünler Gratis'in kendi markası olan Beaulis'in ürünleri. Zaten bunların belki birini, belki ikisini, belki üçünü birden alıp denemişsinizdir. Çünkü uygun fiyatlı ürünler ve indirim de çok daha uygun bir fiyata geliyor. O yüzden de belki merak eden alıp denemiştir. Ama bir de şöyle bir şey olabilir. Hani çok ucuz, bunlar kesin kötüdür diye almayan bir kesim de olabilir. Onların belki fikri bir ya da iki ürün için ben anlattıktan sonra değişebilir diye düşünüyorum. O zaman e, başlıyorum lafı çok uzatmadan. Çünkü biliyorsunuz lafı uzatmayı, <laughs> dolandırmayı ve bir anda aklıma farklı bir şey gelince oradan oraya gidip tekrar buraya <laughs> dönmeyi çok seviyorum. Neyse, geliyoruz ilk ürüne. İlk ürün Gratis'in e, bazılarından Save It olanı. Bendeki bu. Birçok bazı var, sadece bu yok bu arada. Bendeki Save It olanı. E, kremsi bir yapısı var. Yani böyle silikon bir yapıya sahip değil. Ben silikon bazları daha çok seviyorum ama buna daha şey bakmaya çalıştım. Yani kendi sevgimi bırakıp eşit bakmaya çalıştım. Ürünü çok sevmedim. Sebebini söyleyeyim. E, çöpe atmayacağım. Çöpe atılacak <laughs> kadar kötü değil. Ama şöyle bir şey var. Gözenekleri pek kapatmıyor. Benim mesela burnumun şurasında olması lazım. Burada da olabilir mi? Burada diye hatırlıyorum. E, bir tane böyle gerçekten derin bir gözenek var. Mesela onu asla kapatmadı. Benim için baz olan da o. Çünkü hani zaten herkesin yüzünde gözenekler var. Hani ben hiç gözeneksiz yüzü olan kimseyi görmedim. Mutlaka burnunda vardır, buralarında vardır, çenesinde vardır. Gözenek var yani herkeste. Ya ufak tefek gözenekleri öyle kafasına takan bir insan değilim. Çünkü dediğim gibi bu doğal bir şey yani <laughs> insanız ve gözeneklerimiz var. Derimiz bu şekilde tasarlanmış. E, tabii ki gözeneklerin açılmasından bahsediyoruz. Yani o derinin kendi gözeneklerinden değil, açık olanlarından bahsediyoruz gözenek derken, onu da biliyorum. E, bu ürün gözenekleri çok kapatmıyor. Bu birincisi. E, böyle sürer sürmez cildim emmedi. Bir tık böyle daha uzun süre beklemek <laughs> zorunda kaldım. Onu sevmedim. Çok ultra bir kalıcılık sağladığını da ben düşünmüyorum açıkçası. Bunu süreceğinize nemlendirici bir kreminiz varsa onu uygulayın. Fondöteninizi uygulayın. Bence daha bile hora geçer yani, öyle diyebilirim. O yüzden bu ürünü almanızı pek tavsiye etmiyorum. Fiyatı galiba on üç on dört on iki bu civarlarda bir şey olabilir. E, gratis alışverişimi anlattığım bir videom vardı. E, o videoyu da şuralara bir yerlere bırakırım veya aşağıya link olarak bırakırım. Orada bu ürünü ne kadar aldığımdan bahsediyorum faturasından okuyarak. Merak eden gidip o videoyu izleyebilir. Şimdi bir şeyden bahsetmek istiyorum. Biraz da sohbetli yapalım dedik. Bu benim otuzuncu videom veya otuz birinci videom falan olabilir. Yani otuz videoyu geçtik veya yaklaştık. Bazen böyle oluyorum veya işte konuşurken kelimeler burada düğümleniyor. Bazen dilim sürçüyor. Bunun bazı sebepleri var. Birinci sebebi, kaçıncı videom olursa olsun hala kamera karşısına geçtiğimde acayip heyecanlanıyorum. Çünkü yaptığım şeyi gerçekten çok keyif alarak yapıyorum ve her defasında böyle ayrı bir heyecan atıyorum. Ya işte hani video çekeceğim falan böyle çok heyecanlı olduğum için de bazen böyle e, dilim damağıma yapışıyor, böyle bir kuruma oluyor yani. O yüzden de böyle şeyler olabiliyor. Diğer bir konudan bahsedecek olursak, e, kelimeler neden sürüşüyor? Şöyle ki ben videoda biraz daha hızlı konuşmaya çalışıyorum. Normalde bir tık daha tane tane konuşan bir insanım. Ama burada bir tık daha hızlı konuşmaya çalışıyorum. Bazılarınıza göre yavaş, bazılarınıza göre hızlı olabilir bu konuşmamda. Ama bana göre hızlı bir konuşma ve hızlı konuşurken de e, beynime de bir tık daha hızlı düşündüğüm için kelimeler böyle çat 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 üstüne oturuyor ve dilim sürüşebiliyor. Böyle şeyler olduğu zaman da affola. Onun haricinde de ellerimi çok kullanıyorum. <laughs> Farkındayım. Bu yüzden de hatta işaret diliyle bir video çekeyim diye düşünüyorum ama işaret dili kursumu henüz bitirmedim. Ve kursu bitirdikten sonra da biraz pratik yapmam lazım. Yani o da bir dil sonuçta. Ha deyince paldır küldür video çekilebilecek bir durum değil. Ama böyle bir şey düşündüm. Hazır dedim bu kadar ellerim çalışıyorsa bir işe yarasın. <laughs> Böyle bir fikrim var. Siz ne düşünürsünüz onu da merak ettim. Aşağı yorumlara bırakırsanız çok sevinirim. Eğer isterseniz de bu konuya biraz daha eğilebiliriz. Gelelim ikinci ürüne. İkinci ürün beaulis'in Form It fondöteni. Ben de tabii o Form It kısmı asla görünmüyor. Neyse önemli değil. Form It yazıyor. Bu kadar basit bir tasarımı var zaten bundan. Alışveriş videomda da bahsetmiştim. O videoyu da dediğim gibi bırakacağım. Lütfen gidip izle. Lütfen. Ee, çok uygun fiyatlı bir alışveriş yapmıştım. Yani birçok şey almıştım ve çok uyguna denk gelmişti. Ee, bu ürünle ilgili şöyle söyleyeyim. Mat bir bitişe sahip değil. Kesinlikle yağlı cildi olanlar kullanmasın. Karma yapıda cildi olanlar kullanabilir. Çünkü benim cildim karma yapıda. Ve ben bu ürünü sevdim. Sevmediğim bir tane özelliği var ama ona gelmeden önce sevdiklerimi hızlı bir şekilde söyleyeyim. Ee, bir kere cilde güzel yerleşiyor ve kolay dağılıyor. Yani zorlayan bir yapısı yok. Bendeki ivory rengi gayet oldu tenime. Yani yüz otuz bir numarası da. Gayet oldu. Bir sıkıntısı yok. Dediğim gibi cilde hemen yayılıyor, böyle güzelce dağılıyor. Sadece Bunu uyguladıktan sonra üzerine bir adet e, sprey uygularsanız <laughs> makyaj sabitleyici çok daha iyi olacaktır. Çünkü maske gibi bir durumumuz olduğu için şimdi zaten hani çoğu fondöten vesaire ona bulaşıyor. Bulaşmaması için de sabitleyici bir sprey zaten kullanıyorsunuzdur diye düşünüyorum. Bunu da kullandığınızda üzerine böyle bir tur sıkın derim. Ee, güzel bir parlaklık veriyor, nemli bir görünüm veriyor. Ben onları sevdim. Gerçekten güzel yani. Hani yağlı kısımlarımda da kusma yapmadı. Mesela karma ciltlilerin en çok sıkıntısı odur. Ya aldığınız şey kuru bölgelerinizi çok kuru gösterir, pudralı yapısı çok olduğu için. Ya da aldığınız şey çok ıslak bitişlidir. Bu sefer de yağlı cilt, ya, <laughs> yani cildinizin yağlı tarafında kusma yapabilir. Bunda asla öyle bir şey olmadı. Ben gayet sevdim. Tek sevmediğim özelliği şu. Hatta iki diyebiliriz de. Birisi yine absorbe edilebilir bir durum. Ee, sevmediğim ve absorbe edilemeyecek <laughs> olan durum şu ki kokusu, kokusu hiç güzel değil. Gerçekten hani böyle parfümlü bir koku mu yapmaya çalışmışlar, ne yapmaya çalışmışlar ama ne yapmaya çalışmışlarsa da olmamış. <laughs> Onu söyleyeyim yani. Hiç hiç güzel değil. Böyle kokusu çok yapay yapay. Evet tamam, e, kullandığımız şeyleri böyle toprağa alıp yüzümüze sürmüyoruz, böyle doğal falan demiyorum ama ya bu kadar da yapay bir kokusu olmasaydı keşke, çok rahatsız edici. Onu sevmedim. E, koku hassasiyetim olduğu için de bu konuyla ilgili formülizasyon değişmezse bir daha alır mıyım? Onu da bilmiyorum ama e, böyle kokuya karşı çok aşırı duyarlı değilseniz veya çok e, ultra ultra bu şeylerden rahatsız olmam diyorsanız bakabilirsiniz. Fiyatı çok uygunlara geliyor. Onun haricinde sevmediğim diğer özelliği ise kapatıcılığının çok iyi olmaması. Tek kat sürdüğünüzde veya az bir ürün alıp kullandığınızda çok fazla bir kapatıcılık sağlamıyor. Bir kat daha geçtiğinizde kapatıcılığı güzel oluyor. Ama şöyle bir şey söyleyeyim. Ben B B krem vesaire kullanmayı çok sevdiğim için hani fondötenden ziyade bu daha böyle beauty balm tadında bir ürün. Eğer öyle ürünleri de seviyorsanız, ya benim cildimi eşitlesin, ultra bir kapatıcı olmasın diyorsanız bu ürünü alabilirsiniz. İki kat sürdüğünüzde de gayet güzel yerleşiyor bu arada. Ne böyle hani oturmamış görünüyor ne de alttaki fondöteni kaldırıyor. O şekilde de uygulayıp e, kapatıcılığını arttırabilirsiniz. Şimdi bir tık daha bir şeylerden konuşalım. <laughs> Sonra son ürüne geçelim. Konuşmayı özlemişim galiba. O yüzden hazır kamera karşısına geçmişken konuşayım gitsin. Diğer bir meselemiz de şu. Ben her zaman bu kadar neşeli miyim? <laughs> Bundan birazcık bahsetmek istiyorum. Şimdi tabii ki ben de insanım ve benim kova burcu olduğumu, yükselenimin balık <laughs> olduğunu, Ve Kova burcunun haritamda ultra ultra baskın olduğunu göz önüne alırsak, astrolojiyle ilgilenenler şu anda ne dediğimi anlıyor, diğerleri ne diyorsun falan modundalar. E, velhasılı kelam zaten çok duygusal e, dengesizlikler yaşayan bir insanım. <laughs> Yaşatan da bir insanım. Baya böyle hani dengesizlikler yaşıyorum. Yani mesela bir günde dört mevsim yaşamak, yaşatmak denir ya, benim bir günde on sekiz mevsim yaşamak, yaşatmak gibi <laughs> bir özelliğim var. Ama böyle şeyimdir yani. Çabuk toplarım, çabuk böyle düşerim, böyle çok şeyimdir ya. Böyle çizelgem sürekli böyle gidiyor. Bir tak vuruyor, tak aşağı iniyor falan. Bu şekilde bir <laughs> yapım var. Ee, video karşısında çok eğlendiğim için enerjim yüksek oluyor. Bu yüzden hep gülerek video çekiyorum. Ama her zaman tabii ki bu kadar enerjik değilim, olamıyorum. Çünkü ben de insanım. Ee, bunu da neden söylüyorum? Mesela ben de Instagram'da veya YouTube'da görüyorum işte çok neşeli, işte fotoğraflar ultra iyi falan filan. Ama şöyle bir yapı oluyor. İnsanlar gerçekten bu kadar mutlu mu falan gibi olup bazen insan içinde bir hesaplaşmaya girebiliyor. Öyle bir hesaplaşmaya girmeyin. Ben ya da herhangi başka biri asla bu kadar her dakika mutlu değil ve <laughs> olamaz da mümkün değil yani. Hepimiz insanız, tekrar söylüyorum, robot değiliz. O yüzden de böyle iç çatışmalara, hesaplaşmalara girmeyiniz efendim diyorum. Ve geçiyorum üçüncü ürünümüze. Üçüncü ürünümüz de Beaulis'in Must Have It isimli böyle bir aydınlatıcı paleti. Benim şu ortasındakinin uç kısmı birazcık kırıldı gördüğünüz gibi. Açabilirsem tırnaklarımı kırmadan açacağım. En korktuğum şey gerçekten. Ay. Hı, açtım. Şöyle şu şekilde göstereyim. Ben bunun baştaki ve sondaki rengini çok severek kullanıyorum. Ortadaki rengini de yılbaşı makyajımda bayağı kullanmıştım. Çünkü kaplan makyajı yaptığım için o makyajı da izlemediysen gene dediğim gibi kart bırakırım veya aşağıya link olarak bırakırım. Lütfen gidip izle. O videomu da seveceğini düşünüyorum. İzlersen de beni çok mutlu edersin. Tabii ki izlerken beğeniyi bırakmayı da unutma. Evet, gelelim bu highlighter'a. Şimdi ben neden bunu sevdim? Gerçekten acayip şekilde highlight etkisi veriyor. Yani birçok iyi markanın highlighter'ından çok daha iyi etki veriyordur. Ama bu kısım önemli. Beni rahatsız eden bir durum değil. Çünkü benim o kadar bu kısımlarda derin gözeneklerim yok. O yüzden beni rahatsız etmiyor. Ama eden için şunu söyleyeyim. Gözenekleri çok acayip netleştiren bir ürün. Yani e, evet zaten toz ürünler biraz daha likit ürünlere göre gözenek belli eder falan filan. Oralar okey ama bu gerçekten ekstra bir gözenek <laughs> belli ediyor. Yani gözeneğiniz nerede kaç tane sayabilirsiniz. Eğer çok gözenekli bir cildiniz varsa ben bu ürünü kesinlikle size tavsiye etmiyorum. Ama çok gözenekli bir cildim yok, gözeneklerim var ama işte highlighter uyguladığım kısımlarda o kadar yoğun değil diyorsanız o zaman bu ürünü alabilirsiniz. Çünkü fiyatı çok çok uyguna denk geliyor. Bendeki bu arada mini olanı, bir de bunların büyük versiyonları var diye biliyorum.
Bendekinin bir adı var mı? dokuz yüz yirmi altı Glow Power. Bendeki buymuş. Dediğim gibi ben sevdim. Bu bitince bir daha alırım ama kolay kolay da bitmez gibi. Hani mini ama hem burası var hem burası var. İkisini de kullanıyorum. Bir de aynı zamanda başka highlighterlarım falan da olduğu için çabuk bitecek bir ürün değil ama biterse yenisini alırım. Bu ürünle ilgili de şunu eklemek istiyorum. <laughs> Yine tırnağımı kırmaktan korkarak. Ee, şuradaki olan biraz daha beyaz ışık veren renk diyeyim. E, oradaki beyaz ışık veren rengi ben daha çok gece eğer bir yere gideceksem veya e, daha karanlık e, bir yerde daha aydınlık olmam gerekiyorsa tercih ediyorum. E, bu pastelin Moonlight tarzı ürünü bence bu. Şu da Sunlight tarzı olanı, yani daha sarı ışıltı veren renk. Sarı ışıltı vereni de günlük daha çok tercih ediyorum. Çünkü günün içerisinde hem böyle çok yapay yapay durmuyor hem de daha böyle minnoş, işte daha sıcak bir ışıltı veriyor. O yüzden daha çok seviyorum. Şöyle bir toparlayacak olursak bu bahsettiğim üç üründen highlighter'ı bir daha alırım ama gözenekli bir cildiniz varsa, yani highlighter uyguladığınız kısımlarınızda gözenekleriniz yoğunsa bu ürünü asla almayın. İsterseniz yüzünüze güneş patlamış <laughs> kadar ışık versin. Asla memnun kalmayacaksınız. Çünkü gözeneklerinizi çok net ortaya çıkaracak. Fondöteni alabilirsiniz. Kokusunu dediğim gibi beğenmedim. Ve kapatıcılık olarak Beauty Balm tadında bir ürün. Yani genel olarak Beauty Balm'lardan bahsediyorum. Onların çok kapatıcı olanları var <laughs> ama konumuz bu değil. Gene dağıtıyorum. Diğer bir ürünümüz de bazı bazı ben bir daha almayı düşünmüyorum. Bir etkisi olduğunu da düşünmüyorum. Bunu <laughs> alacağınıza gidip bir şey alabilirsiniz. Nemlendirici krem alabilirsiniz. Çok daha iyi olur. Belki daha fazla para ödersiniz. Ama hem cildiniz nemlenmiş olur hem makyajınızın süresi, kalıcılığı uzar, yani kalıcılık süresi uzar. Ben olsam öyle yaparım. Bir daha almayı düşünmüyorum. Çöpe atacak kadar kötü değil. <laughs> Yani yine kullanırım makyajlarımda görürseniz. Aa hani böyle demişti niye kullanıyor demeyin. Çöpe atılacak kadar kötü değil ama bir daha almam. Ve geldik kapanışa. Ee, bu üç üründen herhangi birini kullandıysan tecrübelerini lütfen bizimle paylaş yorumlarda. Ya da yorumlara Beaulis'in şu ürününü incele veya şu markanın şu ürününü incele dediğiniz bir ürün varsa ama uygun fiyatlı olmak şartıyla, sebebi de şu: bu videomuzun ana teması uygun fiyatlı ürünleri keşfediyorum, o yüzden. Ama onun haricinde daha işte fiyatları yüksek ürünleri de keşfetmemi istersen bunu da fikir olarak aşağıya bırakırsın. Ona da ayrı bir seri çekeriz. Yani daha yüksek fiyatlı ürünleri keşfediyorum. <laughs> Yüksek fiyatlı ürünleri keşfediyorum. Yani bir başlık buluruz ona. Orası bende, sen merak etme. Böyle bir içerik istersen aşağıya bırakman yeterli. Onun için de çalışmalara başlarım.
Onun haricinde kanalıma abone olmadıysan abone olmayı ve zili çaldırmayı, bu videoyu da beğenmeyi lütfen unutma. Bu tarz içeriklerden ilk senin haberin olması için özellikle zili çaldırmayı lütfen unutma. O zaman başka içeriklerde, başka videolarda bomba gibi görüşmek üzere. Hoşça kal.
Ride till I can't no more.
I got the horses in the back. Horse stock is attached.